Hain terör saldırısının ardından devletin zirvesinde olağanüstü hareketlilik yaşandı. Programlarını iptal eden Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da güvenlik zirvesini topladı.
Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesindeki hain terör saldırısı devletin zirvesini de harekete geçirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Dolmabahçe'de güvenlik zirvesini topladı. Toplantı Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın katılımıyla başladı. İlerleyen saatlerde toplantıya Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve sırasında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le de telefonda görüştü. Terör saldırısı sonrası başlatılan ve devam eden operasyonlar hakkında görüş alışverişinde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan hain saldırı nedeniyle seçim programını da değiştirdi. Ankara'da yapılması planlanan AK Parti aday tanıtım toplantısı ertelendi. Kritik zirve saat 17 sıralarında sona erdi. Toplantıda devam eden terör operasyonları ve bundan sonra izlenecek yol haritası ele alındı. Zirvenin ardından yapılan açıklamada terör örgütünün köşeye sıkıştığı belirtilerek artan terör eylemleri örgütü semirtme senaryolarının sinsi birer parçasıdır denildi. Açıklamada Türkiye'nin güney sınırında teröristan kurulması izin verilmeyeceği vurgulandı. Döktükleri her damla kanın hesabı misliyle sorulmaktadır ve sorulacaktır. Türkiye yüzyılı hedefinin önünü kesmek için kurulan tuzaklara, maşalık yapanları da, onların iplerini ellerinde tutanları da hüsrana uğratmakta kararlıyız ifadelerine yer verildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.